Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizlere. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkür ederim. Sunalım oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ve e, hemen akabininde e, bu bir canlı yayından kesiti olarak gelecek kanalımıza haberiniz olsun diyelim. Ve devam ediyoruz. Oyunumuzun ismi Fireworks Mania, yani havai fişek çılgınlığı adı verilen bir e, oyunumuzla beraberiz. Nedir ne değildir hiçbir bilgim yok. Sadece oyunun ekran görüntülerine bakarak aldım. Oyun ürün anahtarını talebinde bulundum. Yani aldım demeyeyim, yanlış olmasın. Çünkü oyun ürün anahtarını ben talep ediyorum. Firmalar e, ya da yapı, ya firma oluyor ya da yapımcı kişi. Çünkü bazıları e, tek kişi yapımcısı olduğu için öyle diyelim. Bazen veriyorlar, bazen vermiyorlar. Ben de verdikleri gibi tanıtıyorum işte. Kısaca havai fişek çılgınlığıyla beraberiz. Neymiş? Bu güncellemeleri falan gösteriyor. Tek kişi başlayalım. Aa, oyunda Türkçe mi var? Bir dakika. Ayarlar nerede? Ha. Grafik. Kı-, e, bu ne biçim dil ya? İsveççe'ye benziyor sanki. O diyor. Absolutely. İsveççe la bu. Vallahi İsveççe. Baksana Türkçe dili var ama İsveççe. Şu Ikea, Ikea'ya gezmeyen de ne bileyim yani İsveççe dili bu. Bu adam düğünde öyle bir havai fişek patlatmış ki bir de oyunu yapam demiş. Evet biliyorum. Ha tamam, muhabbet sohbet dönüyor, anlaşılan. Grafiklerde zart zurt, kamera bulantısını da kapat, sevmem. Hadi başlayalım bakalım neymiş bu? Ee, kasabayı seçtim. Ee, seç hepsini. Nasıl? Ha, start'a basacağım. Şurada start varmış, görmüyorum. Bunu ve diğer modları almak için atölyeyi ziyaret edin. Atölyesi mi varmış? Ne yapacağız? Noctilus sunucuya girdi. Çakmak, paylaşım cihazı, silme cihazı, tömme, el, zamanlayıcı, kronometre. Ee, bu ne? Oğlum niye hepsi fener bunların? Bir de niye İsveççe anasını satayım ya? Çek. Bu ne lan? Pürmüzüm var. Ne yapacağım ben burada? Lambayı yakıyorum. Nasıl ama? Fiziğe gel. İçinden geçiyor. <laughs> Fiziğe gel. İçinden geçtim. <laughs> Ağacı yakayım mı? Oo, ağacın içinden geçtim. <laughs> Pürmüzle ağacın içinden geçerek yakıyorum. Nasıl ama? On numara değil mi? Amaç ne? Havai fişek çılgınlığı zart zurt diyor da. Harita var mı? Oo, anladım abi. Ben bir e, parlaklık açacağım arkadaşlar. Şöyle. Bana loş geliyor. Amaç ne ama? Ben amacı çözemedim.
Koşturuyorum falan. yirmi dört yedi yirmi dört e, işe yarar eşyalar. Convenience e, işe yarar demek. Böyle hmm, zaruri eşya mı deniyor? Onlardan geliyor. Akaryakıt istasyonunu yakayım. Bu e, bunlara ne deniyor ya? Akaryakıt cihazlarını yakayım şöyle. Aynen. Bak şu an yaktım, gördünüz mü? <laughs> Aa, ne yapacağız? Buradan havai fişek alıp fırlatacak mıyım? Ne yapacağım? Bu ne? Oo, fener ama. <laughs> Half-Life'a gönderme yapmışlar. Dur dur dur. <laughs> Oba. Aynen. Aynen. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. <laughs> Oğlum aklıma niyeyse Garry's Mod geldi ya. Garry's Mod'un çakmasını mı yaptınız? Bu ne? Aa, dur dur dur. <laughs> Çok eğleniyorum. Anlamsız. Dur. Bunu niye kaldırmıyor? Nasıl ya? Heh. Oh. Aa, Dük adam. Bak bak bak. Bu ne? Bu ne Dük adam? Hatırlar mısın? Bunu biliyor musun sen Dük adam? Bu ne şimdi? Dur. Nasıl çeviriyorum? Ha, yakınlaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. E. E ne? Ha, döndürüyorum. Bu ne Dük adam? Tahmin et hadi bakayım. Bu ne? Dur dur dur. Dur çok eğlendim dur. Hayır. Başka bir şey. Sen biliyorsun onu. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Bir şeye gönderme bu. Söyle bakayım. Dur. Dikeyim de şunu. Bekle. Heh. Dur bakayım. Nasıl, nasıl duracak? Dur. Biliyorsun da bilmemezlikten geliyorsun. Seni çakal seni. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi dikkat adam? Senin olduğun bir şey. Abi sen gülünce Alvin sincaplar geliyor. Kusura bakma, çok güzel kakırdın. <laughs> Evet, Alvin gibidir. Aa bak gördün mü, adam tek attı. Gördün mü bak dük adam. Sen bile pu olamadın sen. Aa, ksilofon çalıyorum şu an bak. İyi dinleyin. Ksilofon. <coughs> Oo, çok eğleniyorum. Hı? O, gelin görün ki oyun havai fişek çılgınlığı ama ben ne yapıyorum yani? Bildiğiniz dümdük Garry's Mod oyunu lan bu. <laughs> Bak gördün mü dük adam? Adam tek attı. Ya gördün mü dük adam? Ha, şu belediye banklarını alan. Sotilifon mu? Ksilifon deme o. Ksilofon.
Dur. Bunu ne yapacağız? Dur. Artık sen basket oynama. Defol git şuradan. Nereye gitti lan o? Dur. Posta kutusu var ya artık hmm, posta gelmemiş, defol git. Nereye gitti o? <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Bu ne işe yarıyor? Bu üç numaradaki ne işe yarıyor? dört. Ne yapıyor? F. Vay. Oo, normal fenerimiz de var. Oğlum niye akşam atması? Telefon kutusu git. Artık yok. beş. sıfır elli beş mi? Bu ne? Aa dur, yeni bir şey gördük. Aha. Aha. Şimdi gel. Nasıl? Aha dur, geliyor. Easy. <laughs> Çok iyi ya. Dur. Havai fişek fırlatmak için platform hazırlayayım. Bir videoyu durduracağım. Geldik yedi buçuk dakika. Şimdi bu havai fişek fırlat, havai fişek fırlatmak için bir platforma ihtiyacımız var arkadaşlar. Dü-, güzel bir platform ayarlayalım. Nereden olsun mesela? Aa, burada da havai fişek varmış. Cody'nin havai fişekleri var. Hemen bir bakalım. Hepsini dene, deneyelim. Hani nerede havai fişek? Hani? Matkap alayım buradan. Alet ağzına. Dur. Ha, bu olur mu? Bu işimize yarar mı acaba? Dur bakayım. Oğlum anlamsız derecede sarmadı mı? Garry's Mod'da böyle salak saçma bir oyun ya. Mesela bu ne? Bu ne lan? Bomba da... Bu ne? Dur dur, bu ne? Koy. Bırak bakayım şunu. Ne oldu o? Ters mi yaptım? <laughs> Tuvalet balonun içinde patladı. <laughs> Dur dur, bu ne ya? Tekrar yanmıyor mu bu? Nasıl eğiliyor? Aa, aa eğilmeyi de buldum. O ne lan? Yok oldu. Araba. Seni yakayım. Çatışma çıktı. Hı, ne alaka? Dur. Bu ne? Ha, şey gösteriyor. Tamam. <clears throat> iki bin yirmi üç, iki bin, iki bin yirmi dört. Dur. Nasıl alacağım seni? Ha, dur. Ee, nasıl şey yapıyorduk? Ha, hadi. Ha. Dur şurada. Ha. Geliyor. İyi izleyin bakalım neymiş.
Oğlum aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bakın şimdi ne diyeceğim. Ee, yakında yeni yıl geliyor ya. Yeni yılda bu oyunu oynayak, burada havai fişek patlatalım mı? Ne diyorsunuz? Alaaddin suikastçı olmuş, haberiniz olmuş. Tamamdır. Ne diyorsunuz? Fikrime sıcak bakar mısınız? Çok saçma salak bir fikir geldi aklıma. Ne diyorsunuz? Yeni yıla girerken bu oyunu oynayalım. Burada salak salak havai fişek patlatalım. Ne diyorsunuz? <laughs> Çok komik ya. Ee, şimdi bir tane daha deneyelim. Bu ne? Harçlar mı? Oğlum yarısı İngiliz, yarısı İngilizce diyorum. Yarısı Türk, e, Türkçe, yarısı İsveççe. Buna Luftbomber ne ya? iki inç Messenger. Bu neymiş? Yap tutar belki. Bilmem. Bu ne? Bu ne lo? Geliyor bir şey. O ne lan öyle? <laughs> O neydi? <laughs> Oğlum anlamsız derecede sardı oyun beni. Bu ne? Mozi diyor. Çığlık atan dost mu? Hmm. Muma benziyor lan bu. Dur. Bilsem. Anan. An. Aman be. Nereye gitti lan o? Aa bu üf. Orada ismi Hilibili diye bir havai fişek var, onu da dene. Bu ne? Dur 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 bir dakika dur. Geliyor. Ha, ıslık havai fişeği bu. <laughs> Kıskaçı. Evet, torpil gibi bir şey, doğru. Ee, Noel Baba burada. Nerede o Hilibili? Kikbili bu mu? Aradığım bu mu? Hilibili görmedim ben. Abi de avatarımız mı var? Karakter mi değiştiriyoruz? Lider olabiliyoruz. Kurabiye adamım ben artık. Hı? <laughs> Şuraya gönderme. Artık ben kurabiye adamım. Bana ne? <laughs> Ağzına sıçayım. <laughs> Eğlendim. Bu ne? Oğlum çok eğlenceli lan. Bir oyun açık olursa, herkese erişime açık olursa indirin gelin lan, hep beraber havai fişek patlatalım şunu da salak salak. <laughs> Dur dur. Hilibili bu mu ya? Ha evet dedim, dur patlatalım şunu. Nasıl patlatacağız? Bir platform lazım bize ya. Burada patlatılmaz ki. Bu ne? Aha. Mario borusu buldum. Tıs tıs tıs. Olmaz mı? Nasıl fikir? Bence olur. Niye olmasın? Bence güzel bir fikir.
Dur. Mario borusunu bili bili geliyor. Dur. Dursan lan. Oğlum dur. Allah Allah. Dur. Olur. Bir baksanıza. E, erişim var mı? Demo memo neyse artık. Dur. Oksijen bombası yoksa oynamam. O ne lan? Çar bombası patlatalım daha etkili. Oksijen bombası dediğin de ne bileyim. Geliyor, hazır mısınız? Kalın bili geliyor. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Aa dur bak, başka şey oldu bu. Bir dakika, bir daha patlatacağım, bekle. Bekle bekle. Oğlum çok alakasız bir şey ama tam bir Garry's Mod kafası ya. Dur oraya değil lan yan. Lan oğlum. Lan oğlum içi. Hey. Heh. Oğlum. Hı. Geliyor. <laughs> Başka var mı? Ee, karanlığın korkusu var. Bu neymiş? Oğlum ben bu yayını bu kadar uzun tutmam ama bir dakika videoyu durdurayım bir. Geldim arkadaşlar. on dört dakika olmuş. Bu karanlığın korkusu denen bir zımbırtı var. Tabii yüz elli tane. Ay ananı. Nerede bu? Harçlar. Şunu ver bakayım. Hepsini deneyek ya sırayla. Tamam. Oyun çıkmış beş dolar. Alsanıza ya. Patlatalım salak salak. Olmaz mı? Dur bakayım. Şşt, niye saçma sapan dur, duruyor ben anlamadım. Dursana. Ee, nerede? Nerede karanı? Aman be. Şunun içinde dur işte. yüz elli tane koydum. Biri bile oturmuyor anasını satayım. Ha, sen dur bakayım. Geliyor. Oo güzelmiş. Tamam o, o zaman e, hepsini deneriz ama video çok uzayacak. Birkaç tane daha patlatayım salalım. Ondan sonra beraber deneyelim. Slammer diye bir şey var. Ezici diye. Amerika için falan. Geliyor. Bu da son olsun. Hmm, bu fos çıktı. Beğenmedim. Ee, dünya durduran. Bu ne lo? Dünya durduruyor. He, anlarsın ya. Heh. Durdur bakayım dünyayı. Nasıl durduracaksın aslan? Dur. Geliyor. Bu da son rock, e, havai fişeğimiz.
Oo bak bu güzel, bunu sevdim. Evet, beni izlediğiniz için <laughs> beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benden ilk bakış için, yani bu oyun için bu kadar. Normalde düz bir Garry's Mod kafası yani. İstediğiniz gibi takılmacalı falan filan. Bir de atölyesi varmış. Steam üzerinden alırsanız atölye modu mevcutmuş. Orada abidik gubidik şeyler de deneyebiliyoruz herhalde. Bilmiyorum. Benden bu videoluk bu kadar. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.